Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic X oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu oyun çok korkunç. Arkadaşlar, bunu da size bu videoyu çekmemin nedeni hem oyun nasıl bir şey olduğunu, hem nasıl gizli bölüme gidilir onu göstermek için. Şimdi arkadaşlar, oyunun müziği gidene kadar gidiyorsunuz böyle. Arkadaşlar, Sonic X'e kesmiş bunları. Evet. Şimdi geri gidiyoruz. Müzik kesildi. Arkadaşlar, Sonic X'e bunları kesmiş, biçmiş, öldürmüş. Yapacak bir şey yok, rahmetliler. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, geri gidiyoruz ve ne olacak göreceksiniz. İnanamıyorum. Vallahi lanetleneceğiz bak. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi. Evet, geldi Sonic. Şimdi arkadaşlar, burada gerçek Sonic'i arıyoruz ama Sonic lanetleniyor yani. Lanet, nasıl desem. Buna Sonic'in ne olduğunu anlıyoruz. Ama Sonic'i hiçbir şekilde kurtaramıyoruz. İçine çünkü üç harfli girmiş. Gerçek Sonic burada ama atlayınca böyle oluyor. The fires await. Şimdi arkadaşlar, geri oyuna attı. Ne yapacağımızı biliyorsunuz. Buradaki yüzüğü alıyorsunuz. Sonra geri gidiyorsunuz. Normal oyunu oynuyorsunuz bu yüzüğü aldıktan sonra. Şu an toplamda üç tane yüzük var alacağınız. Şu an biz ilkini aldık. Her üç karakterde bir yüzük, bir yüzük oluyor. Mesela ikinci oyunu biliyorsanız ikinci karakter Knuckles'ta bir tane yüzük alabiliyorsunuz. Robotnik'te bir tane yüzük alabiliyorsunuz. Şimdi gidiyoruz. Şimdi, şimdi içine ne işte içine ne girmişse artık o Sonic'i buluyoruz. Evet, konuşmayı dene, deniyor. O da bizi bir yere götürüyor tabi. Evet, oyun oynuyoruz arkadaşlar, saklambaç. Şimdi ama şu arkadaşlar ormanı yaktı Sonic. Yani burada bu haritada bir şey yok. Yüzük yok bu haritada. Ondan normal oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Sonic geliyor. Sonic geliyor. Hayır, olamaz. Olamaz. Bizi yiyecek. Bizi yiyecek, sokacak. Hayır, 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 hayır. Evet, dramayı bırakırsak Sonic şu an onu yaraladı. Ondan koşamıyor ve oha yuh, ne yapıyor? Evet, çok yavaşız diyor. Şimdi arkadaşlar ikinci karaktere geçtik gördüğünüz gibi Knuckles'a. Evet, koşamazsın. Geri gidiyoruz. Bu sefer yani normal sağa gidiyoruz değil mi? Sola gidiyoruz. Evet. Ve atlıyoruz. Evet, şu anda oyun bozuluyor. Utku geldi yani. Utku Baba hacker hack. Dünyayı kuralları üstüne oynamayı sevmiyor musun? Öyle bir şey diyor. Arkadaşlar. Allah'ım. Şuraya, siz şu an görmüyorsunuz ama bir şey geldi ekrana. Şimdi arkadaşlar zıpladık. Koşuyoruz yani amaç bu. Burada. Bu, bu dünya, yani bu, bu haritada koşuyorsunuz. Burada ne olduğunu yazdığını unuttum şimdi. Ne diyeceğini. Evet, adınızı yani nasıl bilir anlatayım. Bu yani virüslü bir oyun değil. Oyunu yapan Windows, çünkü Microsoft'un kendi eklediği bir şey yani özellik. Kullanıcı isminiz neyse yani kullanıcı isminiz mesela ne yazdınız diyelim, Serdar yazdınız diyelim, Serdar olacak. Ya da Windows yazdınız diyelim, Windows yazacak. Öyle. Şimdi arkadaşlar yine bu levele geldiğinizde geri gidiyorsunuz. Çünkü yüzüğü alacağız. Gördüğünüz gibi demiştim, her karakterde bir tane yüzük oluyor. Aldım. Arkadaşlar normal oyun oynayın şimdi. Evet arkadaşlar, Sonic yine bir şeyler yapıyor. Sonic lanetli oyun arkadaşlar. Kesinlikle virüs. Evet arkadaşlar, Sonic bizi buldu.
Arkadaşlar ne yaparsanız yapın Sonic'i öldüremiyorsunuz. Bu çünkü kendine kendisi çok güçlü. Bak vuruyorum. Hiç işlemiyor. Çünkü hayali kaçıyor hemen. Vurmaya çalıştığımızda. Sonra bizi yine yaralıyor. Tails yaptığı gibi ve bu da gitti. Evet. Robotnik'e geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar, bunu da çok konuşmayacağım o yere gelene kadar. Şimdi ne yapacaksınız söyleyeyim. Merdiven bulacaksınız, tamam mı? Şimdi merdiveni ben göreyim. Bulacağım. Yürü, yürü ama çok yavaş olun. Merdiveni bulduğunuzda. Evet, merdiveni bulduk. Küçük ucuna geliyorsunuz. Ucuna gelip geri gidiyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra geri yine ilk bölümdeki gibi geriye gidin. Ya da ikinci bölümde de geriye gitmiştik. Sonra bir anda ne olacak bakın. Evet, şu an ne oluyor bakın. Birkaç saniyede normal Sonic'i oynuyormuşsunuz gibi oluyor. Ama tabi Sonic Exe yine bizi buluyor. İçindeki kanı alacağım fresh yani. O kanı alacağım diyor içindeki. Hani yürüyorsunuz böyle. Şimdi arkadaşlar bölüme geri geldik. Bunu ne yapıyoruz? Yine geri gidiyoruz. Yüzüğü alıyoruz. Şimdi normal ilerleyin böyle. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Artık üç yüzüğü de bulduğunuza göre bir şey yapmanıza gerek yok. Evet, şu an kaç katlı bina? üç katlı bina. En alt katında Sonic bizi bulacak. Evet, Sonic bizi buldu. Ve lanetlenme ya. Lanetliyor bizi. Aa. Bizi lanetleniyor.
Oha, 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 ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Tipe bak, çok korkuyorum. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar inanmayın. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Siyah ekran. Adamı nereden biliyor lan? Adamı nereden biliyor oğlum? Adamı nereden biliyor lan? Oha, game over mı? Hani ikinci tur vardı lan? Hani ikinci tur vardı oğlum? Oğlum bu Sonic ne yapıyor lan? Aha, İngilizce hali çıktı. Evet, şu an ne olacak göreceksiniz. Normalde burada böyle kalıyor. Bir de bu Jap biraz Japonca mı? Çince mi hatırlamıyorum. Ama şimdi ne olacak bakın. Aa, gizli bölüm. Sonic'le oynuyoruz. Gerçek Sonic'i hapse atmışlar. Yani zindan mı nedir? Öyle bir yere atmış, atmış Sonic. Gerçek Sonic'ten evet arkadaşlar burası. Evet arkadaşlar gerçekten ne oluyor lan? Oha, tiplere bak. Tiplere bak lan. Ne oluyor oğlum? Hayır. Korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Geri, J, Kylie, and Alice, Alice. Oy, elden ele dolaşır derler Sonic'ciğim. Elden ele dolaşır bu oyun. Bak bana geldi şimdi C D olarak. Evet, inanmıyorsunuz benim evime C D geldi. En son Berke Kalfa'ya gelmişti. O bana yollamış C D'yi. Yok etmiş. Yok edeceksin C D'yi diyor. Şimdi ben bu C D'yi yok etmedim. Sonra kime yollasam bilmiyorum. Acaba kime yollasam C D'yi? Hmm. Evet neyse, oyun artık gittikçe kafayı yiyor. Evet arkadaşlar oyun Sonic'in sonu böyle. Sonic burada kalmış. Sıkışmış buraya. Tipe bak lan. Tipe bak oğlum. Tipe bak.
Evet arkadaşlar, bu kadar. İzlediğiniz için izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Like like like. Abone abone. Like like like. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Aa.